Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Muhtasarul Maani'nin dersine devam. Ve emma fi sureti te'khir. İnsan aşağı gelse. Bak dünkü ders insanun lem yekum idi. Bugün ise lem yekum insanun. Bu birinci suret. Lem yekum kullu insanin. Kullu yapıştırsan orada da iki tane olur. Tekit mi olsun, tesis mi olsun? Kullu gelse eski manaysa tekittir. Kullu geldiği anda mana değişirse tesistir. فَلِأَنَّ قَوْلَنَا لَمْ يَقُمْ اِنْسَانٌ. Bu cümle salibetun muhmeletun la sure fiha. Salibe mühmeledir. وَالسَّالِبَةُ الْمُهْمَلَةُ fi kuvveti salibetil külliye el muktadiyeti en nefye an kulli ferd. Tümünü siler. Biz buna ne diyorduk? Umumus selb. Yuselbul umum. Nahu la şey'un minel insani biqaimin. Bu hangi cümledir? Salibe-i külliyedir. Bizim lem yakum insan da bunun hükmündedir. Siliyor. Kullu. Kullu geldiği anda dedi biz dedik bunu da ba'da indirelim ki tekit olmasın. Tesis olsun. Acaba doğru mu? O zaman kullu lafzına hakaret. وَلَمَّا كَانَ هَذَا مُخَالِفًا لِمَا عِنْدَهُمْ مِنْ أَنَّ الْمُهْمَلَ فِي قُوَّةِ الْجُزْئِيَّةِ. Bu kaide genele ters. Sen hep mühmele sur olmadığı anda cüziye sayıyordun. Şimdi salibe-i mühmeleyi külliye saydın. Onun için beyyenehu musannif bir kavli dedi ki لِوُرُودِ مَوْضِعِهَا مَوْضِعِ الْمُهْمَلَ fi siyâkin nefyi, insanın nefiden sonra gelse ne olur? Umum ifade eder.
Hale kevnihi nekireten gayre musadderetin bi lafzı kullin. فَاِنَّهُ يُفِيدُ نَفْيَ الْحُكْمِ عَنْ كُلِّ فَرْدٍ. Siler ha. Bu anlaşıldı mı? وَاِذَا كَانَ لَمْ يَقُمْ اِنْسَانٌ بِدُونِ بِدُونِ كُلٍّ مَعْنَا نَفْيُ الْقِيَامِ عَنْ كُلِّ فَرْدٍ ise kullu geldiği anda o zaman ba'd alırsın. Tesis olması için. فَلَوْ كَانَ بَعْدَ كُلٍّ اَيْضَا كَذَٰلِكَ كَانَ كُلُّ لِتَأْكِيدِ الْمَعْنَى الْاَوَّلِ için olur, tekit olur. Lem yakum kullu insanın aynı lem yakun insan gibi olur. Cidden problem. فَيَجِبُ اَنْ يُحْمَلَ عَلَى نَفِي الْقِيَامِ عَنْ جُمْلَةِ الْاَفْرَادِ. Kullu geldikten sonra şöyle lem yakum kullu insan bazı fertler. Niçin öyle yaptık? Tesis olsun, tekit olmasın. لِيَكُونَ كُلٌّ لِتَأْسِيسِ مَعْنًا آخَرَ وَذَٰلِكَ لِأَنَّ اللَّفْظَ كُلٌّ فِي هَذَا الْمَقَامِ لَا يُفِيدُ إِلَّا أَحَدَ هَذَيْنِ الْمَعْنَيَيْنِ. İki manalardan birisi ya tesis ya tekit. فَعِنْدَ اِنْتِفَاءِ أَحَدِهِمَا يَثْبُتُ الْآخَرُ ضَرُورَةً. Birisini yoksa ötekisi sabit olur. Ya tekit dersin ya tesis. Ben diyorum olabilir bile bir fark, lem yakun insanın hepsi, lem yakum kullu insanın bazıları uzak değil. Ama buna itiraz var mı? Biraz sonra bakacağız. Vel hasıl enne takdim. Bak şimdi hasılı kelamı söyler. Takdim biduni kullin. Takdim yani insan önde gelse, dünkü ders. Liselbil umumi ve nefyi şumul. Bazı içindir. Ve tehir li'umumi selbi ve şumuli nefi, hepsini siler. Bak bir daha söyleyeceğim. İnsanun lem yekum, bu takdimdir. Bu ba'd. Lem yekum insanun külliyen götürdün. Cümlelerin kumaşını anladın mı? Mahiyetini, madenini. E şimdi kulluyu getir. O da da iki. Kullu insanın lem yekum, bu hepsi. Lem yakum kullu insanın ba'd. Tam tersine.
Hasılı bunu ifade eder. فَبَعْدَ دُخُولِ كُلٍّ يَجِبُ اَنْ يُعْكَسَ هَذَا tersine oku. لِيَكُونَ كُلٌّ لِلتَّأْسِيسِ الرَّاجِحِ دُونَ التَّأْكِيدِ الْمَرْجُوعِ. İnşallah anlaşılmıştır. İşte hulase-i kelam, ifade-i meram, dünden beri okuduğumuz nokta budur. Ve fihi bizim İbn Malik'in bu dünkü kilenin söylediği nazarun, katılmam dedi. Deliline katılmam. Delili neydi dünkü cümlenin? لِأَلَّا يَلْزَمَ تَرْجِيحُ التَّأْكِيدِ عَلَى التَّأْسِيسِ dedi ya. Delil o. لِأَنَّ النَّفْيَ عَنِ الْجُمْلَةِ فِي صُورَةِ الْأُولَى. Sure-i Ula hangisidir? Yani el mucebe, el muhmele, el ma'duletel mahmul. İnsanun lem yekum. Buna ne dedi? Ba'd. Bak bunu ba'd alır. İnsanun lem yekum ba'ddır. Ve an kulli ferdin fi sureti saniye. Sure-i saniye hangisidir? Yani es-salibe, el-mühmele lem yekum insanun külliyendir ha. Çünkü insanın nekire siyahı nefte gelmiş umum ifade eder diyor. Bu innema efadehul isnadu ila ma udife ileyhi kullu lafzı insandır. Ma udife ileyhi kullu nedir burada? Lafzı insan kendisidir. Ve kad zale zalikel isnadul mufid li hazel ma'na bil isnadi ile ila kullin. Şimdi önce insanın muhatapti. Ama şimdi kullu geldiği anda tüm isnad kulluya gidiyor. Ya kullu olmadığı anda insana giderdi. İnsanun lem yekum. İsnad orada insanadır. Lem yekum insanun yine insanadır. Şimdi insanı getir iki misalda. Kullu insanın lem yekum lem yekum kullu insan. İsnad hepsi kulluya değil midir? Lenne insan sara mudafen ileyh felem yebqa müsneden ileyhi. Burada insan kendisi müsned ileyhidir. Müsned, müsned ileyhi değil ki. Mudaf ileyhidir. İn kullu insanın mudaf ileyhi değil mi kulliye? Müsned ileyhi değil ki. Kullu müsned ileyhidir. Feyekunu ala takdiri en yekune isnadu ila kullin eyda mufiden lil ma'nel hasili minel isnadi ila insanın yekunu kullun tesisen la tekid. Yani bu fi nazarın bu arkadaş diyor ki musannif Kazvini, Tesis illa var. Kullu gelmesiyle de illa var. Lenne tekit lafzun yufidu takviyete ma yufidu lafzun ahar. Tekit önceki cümlenin aynısını tekrarlamak. Ve haza leyse kezalik. لأن هذا المعنى حينئذ إنما أفاده إفادة بالإسناد إلى لفظ kullindir. La şeyun ahar hatta yekun kullu tekiden lehu. Bu kulluyla olmuştur. Başka bir şeyle olup kullu ona tekit olmuş öyle bir şey yok ki diyor. Burada kesin tesis var demek istiyor. Bunu da hasılını söyle. Hasilu hazel kelam, hasılı kelam ifade-i meram, enna la nusellimu en lev humilel kelamu ba'de kullin alel ma'nellezi humile aleyh kable kull kâne kullin littekidi cümleyi kabul etmiyor ve musannifi reddi, bu kali reddediyor. Musannif öyle dedi ya. Bunu diyen kim? Kazvini. Bir daha tekrarlayacağım değerli kardeşlerim. Yani kail ne dedi? Kullu insanin lem yekum. Mana sil. O zaman tersine oku. Lem yekum kullu insanın ba'd. Evet, nasıl olur? Tekit olmaması için burada ba'd alacağım. Bunu kul alacağım. Ve fihi nazarun ne dedi? Dedi burada kesinlikle bunu bunun için ya niçin yapıyorsun böyle ay burada kullu burada ba'd? Tesis için. Zaten kulluda tesis var. Niye o kadar zorlanıyorsunuz ki? Yani bu fihi nazarun diyene göre kullu insanın lem yekum de tümü, sonra lem yekum insanı da tümü kullu geldiğinden dolayı bir nev'i tekit değil, tesistir. Hocam kalbine sor ne diyor? Ben kaili o kile hele de beraberim. Mesela düşünün bu kail getiren kullu insanin lem yakum. Tüm insanlar lem yakum. Doğru, kulludan anlaşılır. Lem yakum kullu insan. Hepsi kalkmadı. Ne anlıyorsunuz? Bazıları kalktı. Demek güçlüdür. Öyle değil. Ben burada musannifi meyletmem.
Ve la yakhfa enne hâzâ innemâ yasihhu ala takdiri en yurade tekid el istilahi. Benim söylediğim tekid istilahidir. Ama lev uride bizâlike en yekûne kullu ifadeti ma'na kâne hasilen bidûnihi fendifâ'ul men'i zahirun, benimki tamamen açıktır. Ve hineizin yeteveccehu ma eşare ileyhi bi kavli, yarın bunları ifade eder. Buraya kadar yeterlidir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.